Mesleğim 30 yıldır bu işi yapıyorum. Son 5 yıl içinde bu lastiklere batan şeyler aklıma geldi. Bir koleksiyon gibi duvara yapıştırayım diye. Bir aklıma geldi, kartonu yapıştırayım dedim. Kartondan olmadı. Sonradan bir karton piyer buldum. Onun üstüne teker teker yapıştırdım bu vidaları. Efendime söyleyeyim. Değişik değişik cisimler var. Efendime söyleyeyim. Balya makinesi sayma ipi demiri, efendime söyleyeyim, gırgır makarası, balata, efendime söyleyeyim, somun. Genellikle %90 akıllı cıvata ve çivi üzerine genellikle. Onun merakımdan dolayı böyle bir şekilde yaptım. Buraya astım. Gelen gidenler de merak ediyor artık bunların hepsi mi lastiklere battı diye. Yani genelde %80'ini böyle çıkarıyoruz zaten, göstererek söylüyor. Yani 5 senelik bir mazisi var bunun. Daha önce yapsaydık olurdu aslında da şu anda aklımıza o anda geldi. Bu şekilde yaptık yani bu görüntüyü. <laughs>
Yaklaşık kaç tane burada vida var?
Yaklaşık 2500 civata falan vardır yani. <laughs> Civata ile, çivi ile, diğer batan cisimlerle beraber. Her türlü şey var. Anahtar var, tornavida var, bıçak var. Hatta <laughs> şöyle göstereyim mi ama?
Göster, göster.
Mesela şu balya makinesinin saydırma ipi bu kamyon lastiğine batmış bu şekilde. Efendime söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Daha değişik değişik şeyler var. Efendime söyleyeyim. Mesela bak büyük somunlar. <laughs> Bunlar hep lastiklerden çıkanlar. Değişik değişik var yani, cisim çok. Nereden aklına geldi de ben bir anda aklıma geldi işte böyle yapıştırayım tek tek dedim. Hatta isim de yaz dediler bunların biraz <laughs> çıkanların. Onu yapamadık işte, küçük oldukları için isimli aslında büyük olsa yapabiliriz de. Mermer taş, mermer taşı yani.
Bundan sonra devam edecek mi bunu?
Tabii bunu artık şeyli, mıknatıslı bir şey düşünüyorum ben bunu. Mıknatıslı bir tablo bulabilirsem daha çok değişik şeyler, cisimlerle karşılaşabiliriz yani. <laughs> Abi buyur. Bir mobil.
Batan çivimizi de yerinden sökelim abi. Şöyle çekelim, buradan çekelim abi.